Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 5 Ekim Pazartesi maçlarıyla karşınızdayım. Arkadaşlar önce katıl butonumuz hakkında bahsedeyim çok kısa. Katıl butonumuz açıldı. İnşallah herkes için hayırlısı olur. Bir göz atmanızı tavsiye edeyim. Yalnız şunu söyleyeyim, yanlış bir şey yapmamak için, yanlış gruba katılmamak için, eğer katılmayı düşünüyorsanız tabii ki. Öncelikle yorumda bunu yazın. Aklınıza takılan bir şey varsa açıklamasını yapayım. Ona göre. Sonuçta para kolay kazanılmıyor. Yanlış bir şey yapmamanız için böyle bir ikazda bulunayım. İlk maçımla başlıyorum arkadaşlar. Portekiz 2. Liginden saat 21.45'te başlıyor. Vizela Chaves maçı. Oranlarına da bakalım. 2.65'e 2.05 arkadaşlar. Şöyle bakarsak ev sahibi Vizela 7. sırada. Deplasman Chaves 5. sırada. Beşer maç oynadılar arkadaşlar. Pardon. Şöyle bakalım. Ev sahibi 4, deplasman 3 maç oynamış. Ev sahibi 4 maçta fena değil arkadaşlar. 2 galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet almış. 7 puanlı. Deplasmansa 3 maçta hiç yenilmemiş. 3 maçın ikisini kazanıp bir tanesinde berabere kalmış. Bugün kısa tutacağım arkadaşlar videoyu. Benim bu maç hakkındaki düşüncem 1.85'ten 2.5 üst. İkinci maçımız İsveç'ten Trelleborg Norrby maçı. Bu maçı biraz incelediğimizde arkadaşlar detayı da vereyim de öncelikle. Saat 20'de başlıyor İsveç Ligi. 1.95'e 2.65 arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Yani 16 lig takımlı ligde Trelleborg 12. sırada. Deplasman 10. sırada. İkisi de potanın hemen üstünde. Özellikle Trelleborg'un işi daha zor ama tabii arada 3 puan var. Çok bir fark yok. İkisi de yavaş yavaş kötü sonuçlar aldığının farkına varmıştır artık. Biraz daha dikkat etmesi gerektiğini anlamışlardır. Şöyle zaten son maçlarına baktığımız zaman bu daha iyi belli oluyor. Deplasman son 5 maçta bir galibiyet bir beraberlik almış ve bunu son 3 maçta alamamış arkadaşlar. Son 3 maçı mağlubiyet. Evinde bile son 3 maçta son 3 maçından bahsediyorum. Evinde oynadığı maçları 1-0, 2-0 evinde gol bile atamıyor son 2 maçta. Son 3 maçta hiç gol atamamış zaten.
Ev sahibine bakarsak arkadaşlar, onun maçları biraz daha gollü geçiyor. Son maçını deplasmanda kazanmış. Yani puan olarak ikisi de aynı. Yani son 5 maçında 4'er puan almışlar ama Norrby 4-5 maç önce almış. Trelleborg yeni yeni almaya başlamış puanları. O yüzden Trelleborg bir tık daha üstün diyebiliriz. Hatta ev sahibi avantajını da düşünürsek zaten az çok bu da burada belli oluyor. 1.95'e 2.65 gibi. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, 1.30'dan ilk yarı gol var. İkinci maçıma geçeceğim arkadaşlar. Bu maç şu an iddiada gözükmüyor ama daha önceki maçlarına baktım. Bosna Hersek Ligi. İddiayı alıyor arkadaşlar. Yine alacaktır. Saat 21'de başlıyor. Zejil Ceniay Tuzla City maçı. Saat 21'de başlıyor. Şöyle bakarsak arkadaşlar ligde yine bakalım. Ev sahibi 7 maç. Deplasman 9 maç oynamış. Bu sene lig kimse aynı sayıda gitmiyor çoğu zaman. Sayılar şaşabiliyor. Yani son 5 maçlarını, son 5 maçını baz alabiliriz iki takımında. Ev sahibi 3 galibiyet 2 beraberlik almış arkadaşlar. Bu iki mağlubiyeti de evinde almış. İkisinde de 1-0 yenilmiş. Ama deplasmanda kazanmış. 2 maç kazanmış. 2 maçın ikisinde. Deplasman Tuzla City daha iyi bir konumda. O da 5 maçında bir defa yenilmiş, bir berabere kalmış. 3 galibiyet almış. Onun ev sahibi galibiyetleri daha göz önünde. Yani ben bu maçta aslında ev sahibinin çok rahat gol ve golle atacağını düşünüyorum. Evinde iki maçta atamıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş kendine gelecektir. Aralarındaki maçlara bakarsak evinde iki maç oynamış. İkisinde yenilmemiş ev sahibi. Ben yine yenileceğini düşünmüyorum. Ve bu maçta aslında gollü beklediğim bir maç arkadaşlar. 1.5 üst veya 2.5 üst yazabilirsiniz. KG de olma ihtimali yüksek ama Tuzla City hani daha iyi bir takım deplasmanda. Ama ne olur ne olmaz. En sağlamı ne derseniz 1.5 üst benim düşündüğüm. Bu şekilde 3 maç arkadaşlar. İlk söylediğim maç 1.85, ikincisi 1.30. Yani bununla birlikte 3 küsür bir oran yapacak. 2.5 üst yazanların hatta 4 oranı falan bulacaktır. Maçlarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şu Peru Ligi'nden de bir bahsedeyim. Bu maçın ilk yarısı bana biraz tehlikeli geldi arkadaşlar. Yani gol olmaz demiyorum. Gol olabilir. Belki bir tane ama bu maçın ikinci yarısında kesinlikle gol olacaktır arkadaşlar. Cajamarca Universitario maçı. Zaten Universitario lider. Gece 2'de başlıyor maç. Universitario fark atmaya başladı. 10 puanlık fark oldu ve maçı eksik olmasına rağmen.
Deplasmana zaten 1.70 vermiş. Bu maçın hani canlıdan oynayan, yurt dışından oynayanlar için bu maçın ikinci yarısını değerlendirebilirler bence. Bunu da söyleyeyim dedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Katıl butonumuza lütfen bir göz atın. Bir şey kaybetmezsiniz. Şansınız bol olsun.